Eden sensin. Bak ben cevap vermediğim halde halen bana sataşıyorsun. Halen benim adımı geçiriyorsun. Daha geçen gün video attım. Dedim ki bak arkadaş benim ismimi geçirme. Halen sen bana laf atıyorsun. Halen sen bana çatmaya çalışıyorsun. Lan ne utanmaz arlanmaz bir adamsın. Neymiş efendim beni şikayet etmişler de korkuyormuşum, yayın açmıyormuşum. Devlet beni bil... Lan devlet bana cezasını verir, cezamı çekerim. Devlet benim yayın açıp açmama karar kır, karışmaz. Karışmaz ya. De, devletten korkuyormuşum da yayına. Lan niye korkayım? Devlet bana telefon vermiş, internet vermiş. Lan bu kadar sa- sakıncalı bir adamsam elimde teknoloji var lan. Bana bunu vermezler. O ne kadar geri zekalısın yani. Burada millete sataşayım, millet benim anama sövsün, benim babamın kemiklerini saysınlar diye sen zevk alıyorsun. Bak sende öyle bir sapıklık var ki. Harbi söylüyorum bak senin yüzüne karşı da söylerim. Sen ananı siktirmeye hevesli bir insansın. Diyorsun ki benim anama sövsünler, benim babama sövsünler, ben zevk alayım. Sen öyle bir sapıksın ki. Sen değil misin? Yani orada konuştuğun bir karının, koynuna girdiğin karının yatarken ayaklarını video çekip de ortaya atan sen değil misin? Sen mezhepsiz bir insansın lan. Sen de ar, namus, namus kavramı diye bir şey yok. Seninle bir Türk kadı, kadını evlenmez. Ancak Alman kadınları senin o ırz, ırz namus, namussuzluğunu çekerler. Bir Türk kadını gelip de senin gece uyurken ayaklarını çektiğini görsün, yayınladığını görsün, senin ağzına sıçar lan anası babası lan. Utanmaz arlanmaz böyle bir utanmaz insansın sen. Tamam mı? Al benden bu kadar. Bana bir kelime daha laf edersen o Almanya'dan seni sürüde sürüde getiririm bak. Sivas'taki o anneni babanı rahat bırakmam. Tamam mı? Anneni babanı rahat bırakmam. Her gün kapısına polis yollar. Anladın mı? Bir daha benim adımı ağzına almayacaksın. Bir daha beni konuşmayacaksın. Utanmazlığın, arlanmazlığın had safhada bak. Bak bu Samsunlu senin peşinde. Efe senin peşinde. Tamam mı? Bak beni peşine düşürme. Bak bir, bir Samsun'dan şikayet, bir Efe'den şikayet, bir benden şikayet. Seni o Almanya'dan sürüde sürüde getirirler. Demedi deme. Tamam mı? Demedi deme. Bak burada üç beş tane insan, on, bak kaç tane, kaç tane insanın özel bilgilerini ifşa ettin. Seni sürüde sürüde getirirler o Almanya'da.
Lan o zarganaya diyorum. Oğlum niye şikayetçi olmuyorsunuz? Niye şikayetçi olmuyorsun oğlum? Benim kimlik bilgilerim ifşa ediliyor. Bu Almancı Tolga, şu adı su, şu soyadı bu. Niye şikayetçi olmuyorsunuz? Neden korkuyorsunuz oğlum? Niye korkuyorsunuz? He? Niye korkuyorsunuz? He? Niye korkuyorsunuz? Bu namussuzu niye şikayet etmiyorsun sen? Sana sana soruyorum zargana. He? Niye şikayet etmiyorsun? Lan ananı aradı, babanı aradı. Lan sülaleni koydu ortaya lan. Niye aramıyorsun? Niye şikayet etmiyorsun? Samsunlu şikayet ediyor. Bir son lan bak var ya ben şikayet ettirttirme beni. Bak var ya seni oradan getirttiremesem Sivas'taki ananı babanı rahat bırakmam bak. Bunun babasına benim kimlik bilgilerimi vermişler. Demişler ki sana telefon eden lan ben senin babanı bilmem, telefonunu bilmem. Ulan utanmaz arlanmaz herif. Babasına beni şikayet ettirmişler. Dedim ben bu adamı ne tanırım, ne telefonunu bilirim, ne benim böyle bir şeyle alakam yok. Bu kadar da yalancı, bu kadar da düzenbaz, sahtekar bir adamsın lan sen. Benden bu kadar arkadaş yani. Ben artık sekiz senedir dilimde tüy bitti lan. Bu adamdan uzak durun dedikçe bu adamla halen daha sohbet var. Neyse siktir edin.